Afiyet olsun.
Sağ olasın abi, sağ olasın.
Kabak çekirdeği tavsiye ettiler. Şey için işte. Belli bir yaştan sonra olan nedir? Her erkeğin baş belası. Ayrıca tok tutuyor. Siz ne yiyorsunuz?
Kuru fasulye pilav abi. Dünkü gibi.
Dün de aynı şeyi mi yedik demek istiyorsun?
Ee, yok abi. Dün de aynı yemek vardı, onu diyorum ben.
Madem aynı şeyi savunuyoruz, niye tartışıyoruz?
Tartışmak olur mu abi? <laughs> Estağfurullah ya.
Etli mi?
Ne abi?
Fasulye.
Etli abi.
Yanlış. Kuru fasulye etli olmaz.
Tamam abi, söyleriz. Onu da kaldırırlar.
Sen gene bana laf mı sokuyorsun sen?
Yok abi, olur mu öyle şey ya? Fasulye etli diye ben.
Dilber çok şey yapma, tamam mı?
Kamuran abi. Müsait misin abi? İki dakika bir konuşmamız lazım. Afiyet olsun beyler.
Sağ olasın Dilber.
Hayırdır Dilber? Bu senin yaptığına hışımla bir yere girmek denir.
A- acil bir şey konuşmamız lazım da bizim. Şöyle bir kenara çekilirsek.
Nasılsın Kamuran abi? Ha?
Meraklıyım. Ne diyeceksiniz diye.
Diyeceğimiz şu. Abi biz canımızı dişimize takarak senin için çalışıyoruz burada. Tamam mı? Ben burada yaralıyken sahneye çıktım Kamuran abi. Yani senin için bir sürü şey yapıyoruz. Her şeyimizi ortaya koyuyoruz. Ama senden bir şey istedik mi sen hiç yardımcı olmuyorsun. Olmuyor yani böyle abi.
Olmuyor demeyelim de olması icap eden kadar hoş olmuyor diyelim.
Ne kadar lazım?
yüz elli.
elli veririm. Bir ay sonra da altmış olarak geri alırım.
Ay, yazıklar olsun be patron. Faiz mi alacağım bizden?
Ne yapalım? Borç faizin kamçısıdır.
Yani?
Yani faizi kaldırmak için önce borcu kaldırmak lazım. Onu diyorum.
Ha.